Selamlar herkese. Bugün sizlerle çok sık yapılan yazım yanlışlarının yeni bir bölümünde beraberiz. Hemen konuya giriyorum. Tercih meselesi diye bir cümle kurduğumuzda normalde tercih şeklinde de çıkabilir. Özellikle peltek insanlar bu şekilde konuştuğu için bu kelimeyi yeni öğrenenler, çocuklar ya da kelimeyi yazmakla daha önce hiç vakit kaybetmemiş insanlar tercih şeklinde yazılabilir. Bu yanlıştır. Normalde tercihtir. Yani Çanakkale'nin Ç'si değil, C'nin, niye böyle örnek verdiysem, böyle bir örnek verdiysem. Örnek vermek zorunda mıyız böyle bir şey? C'nin C'si, tercih doğru olan. Bir diğer kelimemiz de konuşurken çok yanlış söylenen, yazılırken de çok yanlış yapılan bir kelime. Aslında kelime ya da kelime öbeği de diyebiliriz. Aslında Haziran ayı olarak söylediğimiz, yanlış olarak söylediğimiz şey Haziran'dır. Neden? Haziran zaten bir ay. O yüzden onu Haziran ayı diye söylemek ya da yazmak çok doğru olmayacaktır. Örnek vermek zorunda mıyız? <laughs> Örnek vermek gerekirse burada tatile Haziran ayında çıkıyorum yerine Haziran'da çıkıyorum demek doğru bir kullanım olacaktır. Bir diğer yazım hatası da aslında birazcık da komik oluyor. Tasfiye. Normalde tavsiye etmek olarak kullanacağımız kelimeyi tasfiye etmek olarak kullanan, yazan çok insan oluyor. Tasfiye farklı bir anlama geliyor. Burada kullanmamız gereken T, A, V. Doğru olan da tavsiyedir. Yani V ile yazılıdır. Bir diğer kelimemiz de teşhir. Ama ortada H olmalı. Yani direkt teşhir şeklinde yazdığımızda yanlış oluyor. Teşhir. Ortadaki H'yi kullanmayı hiçbir zaman unutmayalım Trakyalı arkadaşlar. Çok sık yapılan bir diğer yazım yanlışı 100 yıl. 100 yıl söylenirken tabii ki birleşik şekilde söyleniyor. Aslında yazılışı da öyle. Genelde 100 ve yılı ayrı olarak yazıyorlar. Bu yanlış kullanım. Doğru kullanım 100 yıl birleşik. Bir diğer kelimemiz de peki. Peki normalde nasıl yanlış yazılabilir ki diyeceksiniz. Pekala olarak yanlış yazılabiliyor. Bu da yanlış bir kullanım. Pekala'nın anlamı çok farklı. Diğerinden, yani başka bir şeyden çok da aşağıda olmayan anlamında kullanılabiliyor. Yani pekala ben de ondan daha iyisini yapabilirim gibi. Aslında peki de yani bir farklı bir anlamda biliyorsunuz zaten. Bunu açıklamaya gerek yok. Bir diğer kelimemiz de kalemtıraş. Bunu hızlı geçiyorum. Kalem tıraşın tıraşının ortasında ı olmalı. Direkt tıraş, ı'sız yanlış yazılımdır. Doğru yazımı kalem tıraş ı ile olandır. Bir diğer kelimemiz de aslında havuzlara ya da denizde, ücretli plajlara gittiğimizde gördüğümüz can kurtaran. Can kurtaran şeklinde ayrı ayrı yazıldığını görüyoruz çoğu zaman ama aslında birleşik yazılmalı. Can kurtaran birleşik yazılır. Bir diğer kelimemiz de gökdelen. Yine gökdelen de can kurtaran gibi genel olarak ayrı yazılıyor. Bu bir yanlış. Gök ve delen ayrı yazılmamalı. Gökdelen birleşik yazılır. Doğru yazımı birleşik olandır. Son kelimemiz de eşkıya. Aslında çoğu zaman eşkıya olarak yazılıyor. Aslında Şener Şen'in de çok güzel bir film var bununla ilgili. Onu da öneririm. Yanlış yazımı eşkıya, i ile olan, doğru yazımı eşkıya olarak yazılmalı. Okunurken farklı okunabilir. Problem değil. Daha önce de söyledim. Türkçe yazıldığı gibi okunan bir dil olarak görünse de, çoğu insan öyle bilse de aslında tam olarak öyle değil. O yüzden konuşma diliyle yazma dilinin kimi zaman farklı olabileceğini aklımızdan çıkartmayalım. Eşkıya demek zor geliyorsa eşkıya da diyebilirsiniz ama yazarken lütfen eşkıya yazalım, doğrusunu yazalım. Bugün sizlerle sık yapılan yazım yanlışlarından 10 tanesini daha paylaşmış oldum. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.